Evet, şu an neredeyiz? Bahçeşehir'deyiz arkadaşlar. Bahçeşehir özel biliyorsunuz. Bahçeşehir Koleji'nde e, birbirinden değerli e, ressamlar var. E, hemen böyle e, Ayşe Hanım selamlar, merhabalar.
Merhaba.
Evet, e, Göçebe e, Tuvaller diye çok e, ünlü, hepsi birbirinden değerli ressamlar geliyor.
Tuvaller.
Biraz bahseder misin?
Evet, evet, otuz dört ressam. Ee, Ayvalık'ta bir çalıştay düzenlediler. Cunda Adası'nda konaklıyorlar ve Cunda sokaklarında resim yapıyorlar. Biz de okul olarak buraya davet ettik kendilerini. Bu fırsatı kaçırmak istemedik. Ee, evet, resim kulübü öğrencilerimiz de burada resim yapacaklar.
Öğrencilerle birlikte. Evet.
Ee, heyecanla onları bekliyoruz.
Evet, şu anda hemen böyle yavaş yavaş böyle çalışmalar başlıyor. başlıyor. Burada çalışmaları hemen gösterelim böyle.
Evet, evet.
Bütün ünlü e, birbirinden değerli ressamlar birlikte hemen burada böyle e, burada öğrencilere bir şeyler anlatacaklar. Bu da çok güzel. Bu da e, nedir? Bahçeşehir Kolejimizin özelliği. Evet, müdür hanımla birlikte efendim merhabalar. Her zamanki gibi güzel ilkleri baş, başlıyoruz, yapıyoruz.
Merhaba. Evet, yine harika bir etkinlikteyiz.
Hı?
Sağ olsun Ayşen Hocam bize güzel bir bağlantı sağladı. Bugün e, okulumuzun resme yetenekli ve resme gönül vermiş çocuklarıyla beraber şey, dünya, Türkiye'nin birçok yerinden gelen ressam arkadaşımızla beraber resim yapma çalışması yapacaklar.
Süper yani. Onlar da tabii Bahçeşehir Koleji
İyi ki sanat var.
Evet, iyi ki sanat var.
sanat var her zaman. Hocam
Ama bu
İyi ki
iyi öğrenciler var mı?
arada
okulumuz var, iyi ki müdürümüz var.
Hocam ama çok güzel öğrenciler var sizde yani, yetişiyor ressam yapan.
aa, evet, e, bu sene tüm yapılan, ilçe çapında yapılan resim yarışmalarında çok ciddi güzel dereceler, ödüller alan öğrencilerimiz var. Ve bu arada müzik e, öğretmenlerimiz de kemanlarıyla, gitarlarıyla ve piyanoyla bu sanat çalışmasına eşlik edecekler.
Süper. Biz de o zaman hemen e, öğretmenlerimiz geldiği zaman bize resim e, öğrencilerine bakalım neler, ne gibi çalışmalar yapıyorlar, nasıl kalemleri onlardan biraz değerlendirme alalım. Doğru mu? Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Bahçeşehir Okulu'ndayız efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Niçin buradayız efendim?
Ee, burada güzel bir etkinlik için buradayız. Göçebe Tuvaller ekibi olarak.
Devamlı göçebe geziyor musunuz?
Göçebe geziyoruz devamlı.
Evet, geziyoruz. Harika. Şu an bugün buradayız. Daha sonra?
Daha sonra bakalım, belki Trabzon, belki Hakkari, hiç belli olmaz.
Aa, göçebe ressamlar ne kadar güzel böyle. Harika. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz efendim. Evet, göçebe ressamlar gerçekten güzel bir isim koyulmuş, biliyor musun? Göçebe olduğu için arkadaşlar bugün de Bahçeşehir'deyiz. Hemen böyle burada öğrencilerimize böyle bir şeyler göstermeye geldiler böyle. Buradan da e, herkes burada. Efendim ne söylemek istersiniz? Evet, hocam evet, bizi göçebe ressamların içerisinde var mısınız?
Evet. Göçebe Tuvaller e, sergisindeyim. Evet, yeni katıldım aralarına.
Çok güzel.
Bundan sonra ufkumuz açık. Kuş gibi uçacağız.
Harika. Çok güzel efendim. Hem her zamanki gibi evet e, hocam da burada. E, böyle yavaş yavaş öğrenciler burada. Efendim ne söylemek istersiniz? Göçebe ressamlar merhabalar.
Merhaba.
Göçebe ressamlar çok güzel.
Evet, teşekkür ederiz.
Hep geziyorsunuz.
Bugün çocuk
Resim öğretiyor musunuz? Yoksa böyle e, sergi mi yapıyorsunuz?
Hayır, üretiyoruz.
Üretiyorsunuz.
Bugün çocuklarla birlikte bir çalışma yapacağız. Daha sonra işte sergileyeceğiz. <laughs> Böyle.
Harika. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar hemen görüyorsunuz. Öğrenciler burada. Evet arkadaşlar merhaba. Evet, resim yapıyorsun değil mi? Evet, bugün de ünlü ressamlar var. Göçebe ressamlarla birliktesiniz. Ünlü ressamlarla birliktesiniz.
Hepsi birbirinden değerli. Hocam ne söylemek istersiniz? Evet, göçebe ressamlar geldi.
Ee, evet, Ayvalık Bahçeşehir Koleji olarak bir etkinlik daha e, yapıyoruz bu yıl.
Hepsi birbirinden değerli hocalarımız.
E, ressamlarımız geldi. Resim kulüplerindeki öğrencilerimizle birlikte bir resim çalıştayı yapacaklar bugün. Keyifli güzel bir etkinlik olsun diyorum hepiniz için.
Harika, süper.
Teşekkürler.
Çok mersi hocam, hoş geldiniz. Göçebe ressamlar harika, çok güzel.
Merhaba, hoş bulduk. Evet.
Evet, geziyorsunuz. Ayvalık'tasınız üç günden beri.
Ha, belli bir turumuz var işte. E, göç yollarını daha çok rota olarak aldık.
Çok güzel. Siz üretiyorsunuz, siz de yapıyorsunuz değil mi hocam?
E, üretiyoruz. E, doğaçlama olarak yaptığımız bazı e, şeyler var.
Doğaçlama yapıyorsunuz.
Kendi rotası, kendi yaşama biçiminde yapıyoruz.
Bakalım bugün bizim öğrencileri nasıl bulacaksınız Bahçeşehir'de?
Aha. Ben hemen kısa bir konuşma yapabilir miyim çocuklarla?
Tabii buyurun.
E, kayıt alabilirsin.
Evet. Hemen böyle.
Evet, merhaba çocuklar.
Gel. Evet.
Çocuklar, merhaba.
Hocam, hocam mikrofonla konuşsan daha iyi olur.
Var mı? Duyabilirler mi? Var mı?
Şu an orada bilmiyorum var mı yok mu. Şu an evet, şu an Bahçeşehir Okulu'ndayız arkadaşlar. Bahçeşehir Okulu özel bir okul. Hepsi birbirinden değerli. Resim yapıyorsunuz. Harikasınız. Test, burada da test çözüyor Sercan. Hemen bir, bir, bir hafta <laughs> evet.
Mikrofon verelim Muhip Hocam.
Geldi.
Geldi.
Evet.
Evet sevgili misafirlerimiz.
Sercan hemen şöyle alır mıyız? Hı.
Uzaklaş.
Hem de böyle bakar mısınız burada?
Tamam.
Müzik eşliğinde hocalarımızla birlikte Bahçeşehir Koleji'nde.
Buyurun.
Harika. Evet.
Öncelikle ben hepinize bir hoş geldiniz demek istiyorum.
Evet.
Çocuklarımız heyecanla sizi bekliyorlar. Sizlerle beraber çok güzel sanat çalışmaları çıkartmak için.
Evet.
E, ve bize bugün e, öğlene kadar eşlik edecek olan okulumuzun diğer sanat öğretmenleri, müzik öğretmenlerimiz bizimle beraberler. Keman öğrencilerimiz, gitar öğrencilerimiz ve piyano öğrencilerimiz de bu sanat etkinliğine eşlik edecekler. Umarım öğlene kadar kaliteli güzel vakit geçiririz. İyi ki geldiniz okulumuza, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepsi birbirinden değerli. Evet, ünlü ressamlar burada gezici.
Evet, merhaba.
Evet, buradan da.
Biz göçebe tuvaller olarak çalışıyoruz.
Hı.
Göç yollarını, kuşları kullanıyoruz.
Gel.
Birazcık daha yakına gelebilir misinizmiş mi?
Hı. Hı. Evet, buradan arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu, şu an Bahçeşehir Okulu'ndayız. Gerçekten böyle hepsi birbirinden e, Sercan değerli, böyle harikasınız. Hoş geldiniz.
Var mı?
Gezici ressamlar ne kadar güzel.
Ha, tamam.
Evet,
Evet çocuklar, biz
Neler,
çok memnunuz buraya gelmekten.
göç yollarını kullanıyoruz.
neler yapıyorsunuz?
Göçebe kültürünü,
Resim.
Yapıyorsunuz, üretiyorsunuz.
Evet.
bugünkü telekomünikasyonu, elinizdeki
Üretiyoruz, sergilere katılıyoruz, çalıştaylar yapıyoruz.
Satışlar da yapıyor musunuz?
telefonun yerine
Arada oluyor.
En çok pahalı sattığınız resim hangisi?
kuşlarla haberleşmeyi, boya kültürüyle kurulan
Hatırlıyor musunuz?
Şimdi beş altı civarında oluyor <laughs> genelde.
Civarında. Çok çok teşekkür çok teşekkür ederim efendim.
Evet, teşekkür. Ben teşekkür ederim.
Evet, hemen böyle geçiyor arkadaşlar. Evet, buradan hemen öğrencilerle birlikteyiz böyle ara ara. Evet, ünlü ressamlarla birliktesiniz. Ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
Değil mi? Gezici ressamlar hepsi birbirinden gezici ressamlar.
bak, kuşlarla haberleşmeyi.
Evet, ne hissediyorsun hepsi?
Ee, çok güzel bir his, güzel.
Değil mi?
Güzel.
Bahçeşehir Okulu'nda sizlere berabersiniz. Bir şeyler yapacaksınız değil mi?
Evet, resim çizmek heyecanlıyım.
Heyecanlı mısınız? Tabii.
Yani böyle dönemli ressamlarla resim çizmek bence çok güzel olacak.
Hı.
Eğlenceli, keyifli olacak.
Evet. Ne söylemek istersiniz?
Biz de çocuklarla birlikte olmaktan son derece mutluyuz.
Değil mi? Harika.
Hem onlara yararlı olmak hem onların güzel enerjilerini hissetmekten çok mutluyuz. Güzel bir e, organizasyon oldu. E, yetkililere teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen şöyle Bahçeşehir Okulu'ndayız. Gezici ressamlar. Ve Sercan. Orada test yapıyor Sercan. Orası test ayrı bir bölüm. Test çözüyormuş orada Sercan. <laughs> O, bu, bu, Sercan.
Anlayamadık mı?
E, buraya alıyorsun. E, hocam ne söylemek istersiniz? Gezici ressamlar.
Birikimlerimizi aktarmaya geldik.
Bu ne kadar güzel yani.
Çok mutluyuz e, gençler.
İnşallah burada güzel öğrenciler var. Hepsi sizden heyecanlı bekliyorum böyle sizden bir şeyler öğrensinler.
Aynen, biz de onlardan daha heyecanlıyız. Gelirken böyle çok ne yapacağız işte heyecanlandık.
Bakalım hanımefendinin kalemi nasılmış değil mi? Senin resim yapıyor musun? Seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Harika. Daha önce yaptın mı hiç?
Evet, daha önce de yaptım.
Evet hocanın heyecan var mı?
Evet.
Ay canım benim ya. Harika. Buradan arkadaşlar hepsi birbirinden değerli böyle. Bakar mısın? Hemen çalışmaya. Hemen hocam çizdi. Hemen böyle. Hemen hocam çizdi.
Boyayacağız.
Hemen tuvalin üzerine çizim yaptınız ve üzerine devam edeceksiniz değil mi hocam? Güzel çalışma yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
İlk önce.
Şimdi bir portre çalışması yapacağız.
Tamam.
Ee, küçük hanım bakalım hayallerini o portre üzerine yükleyecek.
Harika.
Belki saçlarında, belki bir boynunda.
Aa, bir şey üretecek. Kendinden bir şey katacak yani değil mi?
Evet, kesinlikle kendinden katacak.
Çok güzel. Evet. Gezici ressamlarla birlikteyiz. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Çok güzelsiniz, şıksınız.
Teşekkür Aa, teşekkür ederim.
Efendim öğrencileri nasıl buluyorsunuz? Bahçeşehir Koleji'ndeyiz.
Ay bunlar bunlar ben resim öğretmeniyim. Aynı zamanda atölyem var ve Samsun'dan geldim ve öğretmenliğimi hep devam ettiriyorum.
Harika hocam. Hı-hı. Çok güzel.
Üniversite hazırlıklarım var.
Süper.
Şimdi bu tontoş güzellerimle bir şeyler yapmaya uğraşacağım.
Evet. Heyecan, heyecan var mı? Heyecanlı mısınız? Ünlü ressamlar hepsi birbirinden değerli. Ünlü ressamlarla birlikteyiz değil mi? Size bir şeyler öğretecekler değil mi?
Evet, evet.
Hı? Canım benim ya.
Tatlılar.
Harikasın. Arkadaşlar burada görüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Bahçeşehir Koleji'ndeyiz. Bu da Bah thank you, thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
Bahçeşehir Koleji'nin özelliği. Bütün ünlü ressamları ağırlamışlar. Burada böyle görüyorsunuz. Harika bir şekilde arkadaşlar. O kadar bakar mısın? Hepsi bir şeyler çiziyor, yapıyorlar. Biz de böyle sizlere yansıyor. Bir taraftan da keman çalan, bakar mısın? Enstrümantal çalan, müzik yapan öğrencilerimiz var arkadaşlar. Bahçeşehir de mükemmel arkadaşlar. Üretiyor. Burada üretiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, nasıl buluyorsunuz Bahçeşehir öğrenciler, çocuklar, değil mi?
Vallahi çok güzel, çok keyifli burası. Çok mutlu olduk geldiğimiz için.
İyi, evet, gezici ressamlar, değil mi?
Evet, Göçebe Tuvaller.
Öyle diyoruz. Pardon, göçebe, burada hemen çıkıyor.
Göçebe Tuvaller Sanat Topluluğu.
Göçebe tuvaller. <laughs> Harika.
Evet.
Göçebe tuvaller. Ben, ben hep görüşürüz.
Görüştük beraber.
Evet.
Evet.
Ee, göçebe tuvaller. Evet. Buradan da böyle hemen geçiyoruz arkadaşlar. Göçebe tuvaller ve hocam pardon. Göçebe tuvaller. Evet. Çalışmaya bakar mısın? İlk önce hocam bir şeyler üretti değil mi? Söylediniz.
Evet evet söyledim.
Kare kalemi mi yapıyor şu an? Ne yapıyor hocam?
Evet, kara kalem yapıyor.
Sonra boyama mı yapacak?
Sonra boyamasını, bütün çizimini bitirdikten sonra boyamaya başlayacağız.
Çok iyi. Nasıl? Kale, nasıl? Hanımefendi, küçük hanım.
Çok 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 başarılı.
Heyecanlı mısın? Hı?
Evet.
Canım benim. Evet, ünlü ressamlarla birlikte arkadaşlar. Evet, her, burada hepsi birbirinden böyle değerli öğretmenlerimize, öğrencilerimize şöyle öğretiyorlar. Evet, sende de heyecan var mı? Hı? Ünlü ressam böyle hepsi birbirinden değerli ressamlar var.
Ee, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Sen, sen yapıyor musun devamlı resim?
Evet. Hı hı.
Harika. Hocam nasıl buldunuz çocukları?
Harika, çok güzel.
Süper değil mi?
Süper, süper, çok güzel. Biz de çok mutlu olduk buraya gelince.
Harika. İşte bu arkadaşlar Bahçeşehir'in özelliği o. <clears throat> Hemen her zamanki gibi burada. Evet her burada. Evet Sonur Hocam her zamanki gibi. Sonur Hocam nasıl buluyorsunuz? Bütün ünlü ressamlar burada. Hı.
Evet, çok güzel bir etkinlik oldu. Bizim için de inşallah onlar için de olur.
Hı.
Böyle bir gün geçirdiğimiz için çok mutluyuz. Teşekkürler.
Çok teşekkürler hocam. İşte bu evet çocuk.
Biliyorsun sen zaten ama şimdi burada sen zeminimizi oluştur.
Evet. Hı. Sen heyecan var mı?
Besle.
Heyecanlı mısın? Ünlü, ünlü ressamlar hepsi birbirinden değerli böyle, değil mi?
Heyecanlıyım. Evet.
Harika hocam. Çok mersi, çok güzel.
Vallahi biz daha heyecanlıyız çocuklardan.
Öğrenci değil mi? Güzel.
Çok güzel bir atmosfer.
Harika.
Çok tatlı.
Güzel şeyler yapıyor. Evet, iyi ki geldiniz siz de efendim.
Hepsi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yavaş yavaş böyle geçiyoruz arkadaşlar. Hocam hepsiyle ilgileniyor teker teker. Sonur hocam on numara. Çünkü süper bir ressam. Ben kendisini yakından tanıyorum. Evet. E, ha, hocamız. Hocamız hemen. Hocam e, çok güzel şeyler yapıyorlar. Buraya geldiniz. E, nasıl ortam? Bahçeşehir Koleji.
Ya şimdi e, çocuk şeyinde e, kültüründe boya bizim e, ana yurdumuz çocukluğumuzdur zaten. Çocukluğumuza giderek resmi oradan alırız. Bunlar bizden daha öncüler. Yani biz akademiyle, işte doğadaki dayatmalarla ne yapıyoruz? Biraz da beslenerek aslında çöpleniyoruz.
Hocam alaylı mı yoksa <clears throat> okulunu okumak mı gerekiyor? Yoksa yetenek mi?
E, hiç gerekmiyor yetenek.
Yetenek değil mi hocam? Bambaşka bir şey tabii.
Yetenek gerekiyor tabii. E, şey akademi veyahut da eğitim dediğimiz şey e, onun üzerine bindirildiğinde onu daha da geliştirme fırsatı verir. Varsa vardır yani içerisinde. E, bu disiplinlerin içinde heykel olur, yont olur, sinema olur.
Hocam siz <clears throat> devam böyle birlikte mi geziyorsunuz?
Onlarla beslenebilirsin. Devamlı bu kırk yıllık bir performansım benim göçebe tuvaller.
Göçebe tuvaller.
Göç yollarını, evet ha, göç yollarını takip ediyoruz. Rotamız göç yolları. Burada Güvercinada performansı için geldik biz biraz da.
Evet.
Kızıl deltalar var. Kızılırmak Deltası, Gediz Deltası, işte Nil Vadisi'ne kadar Hatay tarafına indik. Yani bu genelinde e, kuşların rotasıyla ilgili bir boya kültürü geliştirdik.
Hocam çok iyi.
Onu devam ettiriyoruz.
Gerçekten çok güzel. Harika. İyi ki geldiniz diyoruz.
O iletişimini, boya kültürünün iletişimi.
Hı?
Şu var yani, bu iletişimdeki şey, telekomünikasyona karşı posta güvercinini düşün.
Biliyorum.
Anladın mı?
Onun gibi.
Öyle bir iletişimde ya, evet.
Çok iyi. Göçebe tuvaller diye geçiyoruz. Bütün birbirinden değerli, hepsi birbirinden değerli öğretmenlerle birlikte, hocalarımızla birlikte, uluslararası ressamlarla birlikte, e, böyle öğrencilerle birlikte burada.
Uluslararası ressamlarımız var burada. Tabii. Ha.
O uluslararası ressamlardan var mı? Bir iki gördüm.
Berna Hoca var orada.
Berna hocam. Hemen oraya gidiyorum.
Bazılarının çalışması şeyde, sanat galerisinde.
Sanat galerisinde.
Nauza'yla görüşebilirsiniz.
Evet, tamam hocam.
Bernani, evet.
Hemen geçiyoruz hocam. Evet. <clears throat> Göçebe.
Nasıl bir eğitim veriyorum biliyor musunuz? Bir hikayenin bir paragrafını okutturuyorum ve onu resmetmesini istiyorum. Hayal dünyasını çalıştırmak için. Anadolu kültürü ve kuş.
Harika. Göçebe tuvaller.
Evet.
Evet, heyecanlı mısın hocanın yanında?
Evet.
Hı?
Evet.
Fakat hayal dünyaları Kısıtlı e, resim konusunda.
Çok güzel.
İşte onu geliştirmek gerekiyor.
Çözmeye çalışıyorsunuz. Çok iyi. Sana başarılar diyoruz. Göçebe Tuvaller her zamanki gibi işte bu arkadaşlar. Evet, buradan da Bahçeşehir Okulu'ndayız. Herkese sevgiler, saygılar. Şöyle bir bakar mıyız? Herkes burada arkadaşlar e, çalışmalar, göçebe tuvaller ve boyalarını oluyorlar. E, öğrencilerle birlikteler böyle müzik. Bakar mısın Sercan? İşte bu. Evet, bir taraftan da müzik dolu dolu böyle Bahçeşehir Koleji'nde arkadaşlar dolu dolu. Hepsi keman, müzik, resim her şey var. Evet, buradan da e, ve e, ana, o kadar böyle dolular ki mükemmel. Ben çok e, mutlu oluyorum arkadaşlar. E, her zamanki gibi buradan da Bahçeşehir Okulu'ndan, Koleji'nden herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere diyoruz. Bahçeşehir Koleji'nde işte müzik çalışmaları var. Bir yerden resim çalışmaları. Evet, e, gezici ne, tuvaller dedi. Ondan sonra müzik e, çalışmaları görüyorsunuz. Harika. Hepsi birbirinden değerli. Mükemmel bu çocuklar. Gençliğimiz, geleceğimiz arkadaşlar. Hepsi süper. Yakında bunları böyle göreceğiz böyle. El sallayın. Öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bahçeşehir Koleji. Harika hocam.